Seferberliktedir. Bir boyuna onlar bütün mevcut olan insanlığı berhava edecek bir tertibe giriyorlar. Öyle ya, o kadar ateş yüklenmiş bu dünya. Bir dünya değil, 70 dünya olsa patlatırmış diyor. Onlar patlayacak olursa. Fezada dünyayı patlatacaklar. Hırslarına bak. Azgınlıklarına bak insanların. Bu dünyayı patlatıp ne yapacaksın? Ne anlayacaksın? Ne sana kalacak ne ona. Zaten bana kalmadığı gibi onlara da kalmasın diyor. Bu komünist prensibidir. Bize de olmasın, başkasına da olmasın. Kin. Kin yüklenmiş böyle millet. Evet. Çünkü kendisi meşru yoldan yürüse kendine de verecek Cenab-ı Allah. Lakin kendini tanımadığı için Cenab-ı Allah onları zaten mahcup etmiş. Onları aşağılatmış. Onlar yükselmez. Onlar katiyen. Ya. Ne kadar ellerine servet gelse onlar çekirgeler gibidir. Çekirgeler ekinin üzerine endiği vakitinde ekinden eser kalmaz. Karınları da doymaz onların. O hayvanatın sıfatındadır onlar. Ne kadar servet, saman sahibi olsa o memleket, onlar geldiği vakitinde efendim çekirge sürüsünün hücumuna uğrayan yeşil ekine benzer. Keasfin me'kul. Yenmiş ekine döner. Onun için bak onların hakim olduğu bütün memleketlere bak. Hayat şartlarının, standardının en altına düşmüşlerdir. Hayır etmez onlar. Katiyen hayır etmez. Hayır edemez. Ya. Böyle bir. Onlar Allah ile muharebeye çıkan İdraksizler, beyinsizlerdir. Hep geri zekalıdır. Kable tarih yaşayan, tarih kaydolunmazdan evvel yaşayan mahlukat varsa onlara benzer onlar. Ki onlar iddia eder. Efendim, o hayvanattan türemişler onlar diye. Biz elhamdülillah Adem peygamberden gelen zürriyetiz. Onlar Adem peygamberden önce gelen vahşi hayvanat vardı. Onlardır diyor ataları. Onlardan haşrolsunlar. Hasılı kelam şimdi yeryüzünde mukaddes sayılan Kabe-i Muazzama ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Ravza-i Şerifi ve Şam-ı Şerif. Şam-ı Şerif. Şimdi bu sohbetin neticesini getirmek üzere söyletiyor bizi Şeyhimiz Hazretleri. Bana 40 gün 40 sohbet yaptı. Büyük Şeyhimiz Sultanül Evliya Abdullah Faiz Hazretleri. Dağıstani bizim bildiğimiz mahlas. Evliyaların indinde Vaizül Ümme Abdullah Faiz Hazretleri'dir o. 40 gün 40 gecede bana 40 sohbet ile Şam-ı Şerif'in faziletlerinden söyledi. Ben de onları yazmışım. O sohbetlerin içerisinde bir meseleyi söyletiyor bana şimdi. Cenab-ı Hak 24 saat zarfında bütün dünyaya iki nazar ve bir tek nazar buyurur. Bir nazarı var. O da sülüsül ahirdedir. Yani seher vaktinde şafaktan önceki vakit demek. Cenab-ı Hakk'ın azamet hicaplarından yeryüzündekilere bir nazarı oluyor.
İzzet perdelerini açıp onlara nazar buyuruyor yeryüzünde olan insan oğluna, Adem evladına. Bütün dünyaya bir nazar, Şam-ı Şerif'e iki nazar var diyor. 24 saatte. Onun için Şam-ı Şerif'te olan bereket bir yerde yoktur. Evveluhu Şam ve ahiruhu Şam denmiştir hadis-i şerifte. Evveli Şam, ahiri Şam. Üstü de cennet, altı da cennettir dedi Peygamber aleyhissalatü vesselam. Şam-ı Şerif. Şam-ı Şerif'e her kim girerse, her taifadan kim girerse ferah eder. Dünya ehli girse ferah bulur. Ahireti talip olan kimse girse gene inşirah-ı sadır bulur orada. Onun için çok hacılarımız eskiden Şam yoluyla giderlerdi. Mekke'de bir parça onlar Mekke'nin celali sıfat tecellileri vardır. Orada onların nefsaniyetleri pek sıkılır. Medine-i Münevvere'de cemal tecellileri var. Orada açılır. Şam'a geldikleri vakitte büsbütün ferah bulurlardı. İki defa bakışındaki hikmet nedir diyor. Şimdi o Hazret bana ya böyle diyor. Ey oğlum, Şam-ı Şerif'te Cenab-ı Allah'ın oraya o makama iki nazar buyurması mahşer günü, mahşer yeri Şam arzıdır. Şam'da mahşer yeri vurulacaktır. Bütün dünyadaki insanlar Şam'a birikecektir. Ve Cenab-ı Hakk'ın mahkeme-i kübra için kürsüsü orada inzal olur.
O tecelliye tahammül etmek için iki defa oraya nazar etmesinin, Cenab-ı Hakk'ın nazar edişinin hikmeti, o mahşer gününde mahkeme-i kübra orada kurulacak. Değilse o tecelli olduğunda erir gider o. Onu takviye için yevmi her günde iki defa nazar oluyor oraya buyururdu. Şimdi bizi bu İstanbul'a yakın bir tarihte bizi göndermeye izin oldu. Peygamberden aleyhissalatü vesselam'dan. Bazı senede bir defa geliyorum. Bazı birkaç defa oluyor. Velev ben 24 saat kalırsam da ruhani benim buraya gelmediğim gün yoktur. Lakin cismani hayatın vereceği kuvvet başkadır bu yerde. Ruhani cismani gelişimizde olan kuvvet başkadır bu yerde. Onun için 24 saat değil, bir ayağımızı buraya bastığımız anında olan tecelli var burada. Buraya biz hangi tecellideysek şimdi, o tecelliyle burası takviye alıyor. Bu İstanbul değil, İstanbul'dur. Ve ileriye doğru buraya sahip gelecektir. Baktın sahibi buraya gelecek, sancağı şerifi almak için. Sancağın sahibi gelecektir. Sancağın sahibi geleceği için burası takviye alıyor şimdi. Bizim ara sıra bu sizi bir günde, bir gecede veyahut yarım gün veyahut iki gün, üç gün buraya ziyarete gelmekteki hikmete dair söyletmek istedi başından. Beni bu kadar da efendim sohbeti döndürdü. Bunu anlattırmak için buraya gelişteki bu efendim <coughs> asıl hikmet size manevi takviye verdiği gibi bastığınız yere de bu havaliye de efendim bir takviye vermek içindir. Başka türlü buraya sahibin gelmesine bu yer tahammül etmez.
Bu hikmetle siz bu müjdeyle müjdelenin ki efendim sizin tabi olduğunuz kimseler sıradan adam değil, sıradan şeyh de değil, sıradan evliya da değil. Onun için Şeyhimiz Hazretleri Sultanül Evliya'dır. O olmasa ve aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu. O olmamış olsa bizim bir hükmümüz yoktu. Cereyan kesildiği vakitte ortalık kararıyor gibi. Lakin siz talihli insanlarsınız ki efendim elbette ki talihli olmaya namzettir bu millet. Çünkü bin sene İslam'a karşı olan hücumlarda sinesini siper etmiş. Bütün orduları, bütün kuvvetleri İslam'ın hizmetinde, İslam'ın şeriatını müdafada durmuştur. Cenab-ı Hak o hizmeti zayi etmemiştir. Onun için o hizmet zayi olmamıştır. Bu bizim ecdadımızın akan kanı Tuna ırmağı gibi olur. İslam'ı ve İslam şeriatını müdafaa için bütün ordularımızın efendim akıttığı kan, onu Cenab-ı Allah zayi etmemiştir ve onun mükafatı olarak Sancak-ı Şerif'i burada saklattırıyor. Ne Kabe'de durdu, ne Medine-i Münevver'de durdu, ne de Şam'da. Sancak-ı Şerif burada, muhafazadadır. Bütün dünyanın orduları gelip de onu almak istese yaklaşamaz. Onu gözeten hattı yarıp geçecek insan kuvveti, insan gücü ya teknik gücü yoktur. O hattı yaramaz. İnsan gücüyle değil, başka bir güçle böyle çevrilidir o. <coughs> Orada. Bu milletin 1000 seneden beri ta Abbasiler zamanından itibaren İslam'ın hizmetine ordularını tayin etmelerinin mükafatı olaraktan bu bahşolmuştur. Bu Sancak-ı Şerif'in üzerine bir tecelli gelir her 24 saatin zarfında. Ve onun bereketi nedir ki? Efendim, imparatorluk göçtü ama gene bu milleti ortadan kaldırmaya imkan bulamadı düşmanlar. Ne de dini, dini mubini İslam'ı bu beldelerden söküp atamadılar. Atmaya imkan bulamaz kimse. Bu Sancak-ı Şerif buradayken. Bu Sancak-ı Şerif'i de kimse buradan elleyip alamaz. Dışarı çıkaralım derlerse çıkmaz. Meğer ki bu milletin sinesinden iman sökülüp atılsın. Onda kimse başarmasına mümkün olamaz. Kimsenin eline verilmemiştir o. Cenab-ı Hakk'ın bu milletin gönlüne ekmiş olduğu imanı bir tekinin sinesinden söküp almaya bütün dünyanın zahiri kuvvetleri seferber olsa muvaffak olamazlar. Hepsinin gönlünden alırlarsa belki Sancak-ı Şerif o zaman kalkar. O zaman görürler Sancak-ı Şerif böyle kalkmıştır ve yol almıştır. Madem buradadır, emn-i aman da var ehlül İslam'a, bu Müslüman millete emn-i aman da vardır. Ve bunun sebebinden dolayı aleyhissalatü vesselam vaktin sahibi Şam'da zuhur eder, doğru buraya gelir Sancak-ı Şerif'i almak için. Ve böyle ara sıra bu hizmete, biz hizmete tayin olunduğumuz için buraya gelmekte bu hikmet olduğunu bugün bize tebliğ etmektedir. Cenab-ı Hak'tan biz de onu niyaz ederiz ki bizi de o vaktin sahibine kavuşturup Peygamber sancağının altında dünyada da ahirette de haşreylesin. Elhamdülillah, elhamdülillah ve şükru lillah Elhamdülillah, elhamdülillah ve şükru lillah. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Min kulli zembi ve masiye, kulli ma yuhalifu dinel İslam. Rabbena etmim lena nurana ve gfir lena. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina reşeda. Bi hürmeti men enzelte aleyhi suretel Fatiha.